Şu anda e, Epic Games Store'da G T A beş ücretsiz indirilebiliyor. Fakat şu anda Epic Games'e giriş mümkün değil. Site çöktü yoğunluktan dolayı. Ama bu haberin iyi bir tarafı var. yirmi bir Mayıs'a kadar bu indirme işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Ee, ben derim ki ya akşam saatlerinde gece tekrar deneyin. Ama şu anda siteye erişim yok. Mağazaya geri dön dediğinde de böyle bir hata veriyor. Açamıyorsun. Epic Games'ten oyun severlere bence inanılmaz güzel bir jest, ücretsiz oluşu. Tabii yakın zamanda bu oyunun ücretsiz oluşunun sebeplerinden bir tanesi de G T A altının çıkacak olması bence. G T A beş böylelikle G T A altının da güzel bir reklamını yapmış oldu. Yani ortaklaşa bence güzel bir iş çıkmış. Ama, e, şu anda siteye erişim yok. Bir de, e, P C'den oynayanlar Fortnite'a da erişim sağlayamıyorlarmış. Bu hatayı veriyormuş. Bunun da bilgisini paylaşayım. Çok fazla acele etmenize gerek yok. Ayın yirmi birine kadar bu indirme işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Bu arada zaten yoğunluk da biraz daha azalmış olur. Daha rahat indirirsiniz. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bu haberi sizinle paylaşmak istedim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.